Merhaba dostlarım, hepiniz yepyeni bir Valorant rehber videosu için ekranıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere yakında Valorant'ta aktif olacak olan Killjoy karakterinin yeteneklerini tanıtacağım ve üzerine birazcık konuşacağız. Eğer videoyu beğenirseniz ve daha fazla Valorant rehber videosundan Jett hızında haberdar olmak isterseniz şu anda kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi keyifli seyirler. Evet dostlarım, ilk yeteneğimizin adı Alarm Bot'muş. Alarm Bot'un açıklamasını şu anda ekranda görebilirsiniz. Muhtemelen herhangi bir köşede vardır. Ee, ekranda bir yandan zaten oynanışını da görüyoruz. Bakalım ne yapabiliyormuş. Dostlarım, bot gördüğünüz gibi yere bırakıyoruz. Ee, yere bıraktıktan sonra belli bir alanı görüyoruz. Bu alanın içine bir rakip girerse, ki şu an gördüğünüz gibi karşı Sage bu alanı giriyor ve botumuz görünür oluyor kısa bir süreliğine ve patlıyor, oraya yapışıyor. Gördüğünüz gibi Sage'in rengi değişiyor ve rengi değişen Sage'e klasik tabancayla bir kere vurup öldürüyoruz. Dostlarım, bu botun özelliği, bot patladığında hasar verdiği kişinin alacağı hasarı bir süreliğine ikiye katlıyor. Bu e, Jett ultisi hasarı da olabilir, Raze ultisi hasarı da olabilir, tabanca hasarı da olabilir. Hatta e, Cypher'ın trap'inin hasarı bile ikiye katlanıyor. Bence bu bot çok güçlü. E, çünkü şöyle düşünün mesela, e, bu botu yedikten sonra rakibin direkt kaçacağını varsayıyoruz. Rakibi kaçamayacak şekilde bir yere alırsanız, mesela Cypher trap'lerin de yiyeceği şekilde bir noktaya koyarsanız, örneğin bir nokta düşünün, o noktada hem Cypher trap'i tetiklenecek hem de Killjoy'un yeteneği tetiklenecek, Alarm Bot, ve rakip ne yapacağını şaşırıp dehşet bir ortamda kalacak dostlarım. Muhtemelen e, o yüzden çok güçlü olacağını düşünüyorum ben. Bir de mesela ne düşünülebilir? Sage'in Slow'u bu botla çok güzel çalışıyor. Alarm Bot'la Sage'in Slow'u çok güzel bir combo atıyorlar rakibe. Hani rakip hem yavaşlıyor hem hasarı artıyor, alacağı hasar artıyor, hem panik oluyor falan. Bence kesinlikle çok güçlü bir yetenek. Ee, ya muhtemelen oyun içerisinde tabii dengelenecektir bunlar geldiği zaman ama ben Killjoy'un şu anda çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer yeteneğine geçelim. Dostlarım, sıradaki yeteneğimizin adı Taret. Adından da anlayacağınız gibi bir taret kuruyoruz ve e, bu taret epey bir az hasar veriyor. Videoda görebildiğiniz gibi taret iki tur vuruyor. Ardından biz klasik silahla üç kez vuruyoruz ve rakibi öldürüyoruz. E, fazla vurduğunu düşünmüyorum ama şöyle düşünmeniz gerekiyor. E, bu taret aslında rakibi öldürmek için değil. Çünkü rakibi öldürmek için olsaydı bu aslında bir F P S oyunundan çıkardı. Bir F P S oyunu olarak kalması için aslında bunun taretin az hasar vermesi gayet mantıklı. Taretin kullanım amacı muhtemelen, e, örnek veriyorum B'ye bırakıp A'ya gidiyorsunuz ve taret çalıştığında anlayacaksınız ki rakip B'de, yani bu şekilde. Taret muhtemelen bu şekilde kullanılacak ve ben çok beğendim. Bakmadığınız herhangi bir yerde rakip var mı onu görebilirsiniz. Ayrıca rakip için dikkat dağıtıcı bir unsur. Çünkü mesela kapıdan çıktı, solda taret var, sağda siz varsınız. Adam önce tareti görecek şekilde kendinizi ayarlarsanız rakip tarete dönecektir. Rakip tarete döndüğünde çıkıp vurabilirsiniz. Yani oyun buna imkan sağlıyor. Bence bu taret yeteneği çok güçlü. Aynı ilk yetenekte olduğu gibi bence şu anda Killjoy mükemmel gidiyor. Açıkçası yani şöyle düşünün. Cypher traplerinin bir tık üstü bence. Bir tık daha agresif olan versiyonu. Çünkü Cypher trapleri tamam rakip tarafından kolayca def edilebiliyor. Fakat görünmezler.
Dolayısıyla rakip e, biraz sorun yaşıyor onları def etmekte. Fakat bunlar bir tık daha vuruyorlar, daha çok hasarlı var, daha çok işlevseller ama rakip tarafından görünebiliyorlar. En azından taret adına konuşuyorum. Ben şimdilik Cypher'ın bir tık önüne koyuyorum. Ama tabii Cypher'ın kamera olayı ve ultisi biraz daha farklı. Bakalım diğer yeteneklerde ne varmış. Şimdi sıradaki yeteneğe geçelim. Şimdi geldik dostlarım üçüncü yeteneğimize. Üçüncü yeteneğimiz nano bombası falan olur muhtemelen. Basit bir çeviri olur diye düşünüyorum. Evet, ne yapıyor bakalım. Killjoy kardeşimiz attı Sova'nın altına bombayı ve Sova öldü. Evet, çok ilginç. Tek attı Sova'ya. Ve attığı bomba yüksek bir alanı vuruyor. Yani bu alan ufak bir alan değil. Bu bayağı büyük bir alan. Örnek veriyorum, sol üstteki window'a attığınız zaman arka tarafı komple öldürebilirsiniz bombayla. Eğer bu gerçekten tek atıyorsa yüz falan vuruyordur herhalde. yüz elli vurmuyordur yani. Çok fazla vuruyor ve hani muhtemelen bunun hasarı ortalarda daha fazladır. Çıkardığı yuvarlak rakibi öldürdükten sonra da sürüyor. Acaba bu zaman içinde mi hasar veriyor? Çünkü öyle bir şey de olabilir. Ee, ayrıca bu alan mesela rakibi yavaşlatıyor mu? Bu rakibe başka etkiler uyguluyor mu? Bunları şu anda göremiyoruz ama bence e, kesin bir şey vardır bunun. Ve ayrıca büyük bir artısı da bence bombanın dostlarım sessiz bir şekilde atılıyor. Siz oyundaki herhangi bir yeteneğe dokunduğunuz zaman elinizde, örneğin Sova okunu çektiği zaman ya da ne bileyim e, Omen'de elinize küreyi aldığınız zaman sis küresini mesela direkt ses çıkıyor. Fakat bu yetenek tamamen sessiz, rakip şey farkında olmuyor. Sadece patladığında, rakibin canı gitmeye başladığında ya da fark ediyor. Dolayısıyla bu çok güçlü bir yetenek bence. Ben yani anlamadım neden bu kadar güçlü yetenekler görüyorum. Ya muhtemelen bunlara dengelemeler gelecektir. Fakat şu anda gördüklerimiz çok güçlü. Çünkü adam tek yedi. Gördünüz hani bombayı atıyor. Kaç saniye geçiyor? Bombayı attıktan sonra bir saniye, bir buçuk saniye falan geçiyor ve rakip yok oluyor arkadaşlar. Çok güçlü bence. Biraz fazla güçlü göründü ama dediğim gibi muhtemelen bilmediğimiz ayrıntılar var. Belki bu yetenekler çok pahalılar, alamıyoruz. Mesela o şekilde olabilir. Ya da muhtemelen dengelemeler gelecektir. Şimdi geçelim bakalım ultimiz nasılmış. Ultisi bence çok güzel. Hadi başlayalım. Evet, geldik ultimize. Dostlarım ulti bence çok güçlü görünüyor. Ortaya taret benzeri bir şey kuruyoruz. Bu taret kurulduktan sekiz saniye sonra kadar patlıyor ve patlama alanını görüyorsunuz. Patlama alanı epey büyük. Kolayca çıkılacak gibi değil ama tabii baştaki sürede çok uzun. Taretimizi kurduktan sonra şu anda Phoenix'i görüyorsunuz dostlarım. Bakın taretin alanı nereye kadar gidiyor? Bakın arkaya kadar gidiyor. Dışarı çıkıyor taretin alanı. Çok büyük. Taret patladıktan sonra Phoenix'in elindeki silah yok oluyor. Evet. Şu an Phoenix bizi vuramıyor. Yani adamın elindeki silah yok oldu. Rakibin elindeki silah yok oldu. Çok ilginç bir ulti. Ben çok bunu güçlü buluyorum. Bu muhtemelen rakip tarafından yok edilebiliyordur. Yani ateş ettiği zaman Phoenix örneğin bunu yok edebiliyordur falan. Ama bence yine de çok güçlü. Çünkü neden? Bakın duvarların arkasına işleyebiliyor gibi gözüküyor. Örneğin şu an hemen önümüzdeki duvarın arkasına kursanız yine Phoenix aynı etkiyi görecek muhtemelen. Fakat Phoenix bu ultiyi vuramayacak. Adam silahsız kalınca çok rahat bir şekilde öldürülebilir hale gelecek. Fakat benim düşüncem muhtemelen silahsız kalsa da düşman yeteneklerini kullanabiliyordur. Örneğin e, Phoenix adına örnek verelim. Phoenix kör atabilir mesela size silahsız kalsa bile. Çünkü silahtan farklı bir şey. Eğer yeteneklerini de atamıyorsa, örneğin Jett bu alanın içinden dash atarak dışarı çıkamıyorsa çok güçlü. Bence zaten çok güçlü de yani yeteneklerini de kullanamıyorsa içeride kalan kişi çok daha güçlü. Ya bunlara bence kesin dengeleme gelir. Şu anda tabii görüp deliriyoruz biz ama Yani bu sekiz saniye o kadar da uzun bir süre değil arkadaşlar. Bu çok kolay aşılabilir bir saniye. Ve hani ne bileyim short'a pustunuz, adamların sesi geldi, smoke attılar, ne bileyim işte Jett'in ulti sesi geldi, bir şeyler geldi, bas ultiyi kaç. Hani adamlar gelemez oraya, girerlerse kesersin. sekiz saniyede senin takımın A'dan B'ye geri dönebilir yani, anladın mı? Çok büyük avantaj. Ben çok güçlü buldum. Bakalım oyunda neler olacak. Şimdi geçelim, birazcık yorumlayalım bu karakteri. Dostlarım, Killjoy'un yeteneklerini hep beraber gördük. Şu anda çıkış tarihi net olarak bilinmemekle birlikte önümüzdeki ilk iki güncellemeden birinde muhtemelen gelecektir. Ee, Killjoy'un yeteneklerini ben videonun sırasında çokça söylediğim gibi çok beğendim ve çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Fakat herhangi bir oyuna herhangi bir şekilde yeni çıkan karakterlerde olduğu gibi bu karakter belli bir süre sonra güçsüzleştirecektir. Çünkü şu anda henüz test edemedikleri için oyun içerisinde ne kadar güçlü olduğunu bence sezemediler. Yani güçsüz olacağını sanmıyorum çünkü dediğim gibi yetenekleri hasardan çok işlevsellik yönünde, özellikle o taret olabilir. Taret dışında ben ultisini de çok beğendim. Yani, yani düşünsenize silah oyunundasınız, tamam mı? F P S oyunu, ateş ederek oynuyorsunuz. Ama sizin bir yeteneğiniz var, rakibin elinden silah düşüyor. Hani böyle bir şey olabilir mi? Çok güçlü geldi bana. Fakat böyle bir özellik oyuna getiriyorlarsa, daha doğrusu böyle bir karakter oyuna getiriyorlarsa muhtemelen bunları düşünmüşlerdir. Bu karakterin kesinlikle metaya gireceğini düşünüyorum. Çünkü Cypher'ın yanına bir rakip olmuş. Cypher eskiden çok güzide bir karakterdi. Yani şöyle söyleyeyim size. Hiçbir karakterin yapamadığı şeyi yapabiliyordu. Mesela Reyna, Jett ya da Raze gibi değildi. Mesela bu karakter de saldırgan ve çok güçlü. Tabii ki hepsinin birbirinden ayrı spesifik özellikleri olsa da Cypher gibi bir karakter ya da Sage gibi bir karakter mesela hiç bulunmadığı bir alanı koruyabiliyordu. Ya da cam basabiliyordu ya da mesela Cypher trap atıp kamera atabiliyordu ve mükemmel, bunlar çok ayrık özellikler. Çok uç noktalarda özelliklerdi. Fakat artık bu karakterin de böyle özellikleri var ve ikisinin de yerine geçebilir. Çok güçlüden çok aslında çok kullanışlı olmuş. Yani her takımda yer bulabilecek bir karakter. Özellikle bulunmadığı alanları koruyabiliyor olması sebebiyle ben çok güçlü olacağını düşünüyorum. Oyuna geldiğinde daha farklı bakalım neler öğreneceğiz. Sadece şöyle bir sıkıntı var. Mesela bu taret muhtemelen çok kolay ölen bir şey olacak, ünite olacak. Çok kolay öleceği için hani, e, rakipler mesela rakipler bomba atabilirler. Mesela Raze bombası çok kolay öldürecek gibi duruyor. Ya da mesela Viper'ın zehirleri tarete işliyor mu acaba? Hani bu tür sorular var. E, ya da ne bileyim muhtemelen üçüncü skill olarak anlatmıştım. Nano bombası. Nano bombası nasıl bir hasar veriyor? Yani direkt patlama hasar, tekme atıyor yoksa zaman içinde yavaş yavaş vurarak mı öldürüyor mesela? Bunları bilemediğimiz için dostlarım karakter hakkında daha fazla konuşamıyorum. Biraz daha konuşursam çünkü şey olur hani uydurmuş olurum ve bunlar yanlış çıkabilirler. Böyle bir izlenim bırakmak istemiyorum. Onun dışında ben karakteri genel olarak beğendim. Ee, ismi hariç dediğim gibi çok eğlenceli ve güçlü bir karaktere benziyor. Tabii dediğim gibi geri kalanları artık karakter çıktığı zaman göreceğiz. Killjoy'u denedikten sonra yine Jett rehberinde yaptığım gibi tekrar bir Killjoy rehberi gelecek. Nasıl oynanır, nasıl kullanılır şeklinde. Fakat biliyorsunuz ki bunların içinin bomboş bilgilerden oluşmaması için birazcık öğrenmem gerekiyor karakteri. O yüzden Killjoy rehberi muhtemelen Killjoy çıkışından daha sonra gelecektir ancak. O zaman yavaştan videomuzu kapatalım artık.
Evet dostlarım, bir Valorant rehber videosunun daha sonuna geldik. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu şekilde Valorant rehber videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız şu anda çıkan butonlardan kanala abone olabilir veya sol altta çıkan butondan Valorant Jett rehberi videomuza bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.